Nurten, ben çıkıyorum ablacığım.
Nereye abla bu vakitte?
Gazinoya.
Peki abla. Sana ben diyeceğim dedim, daha hiçbir şey demiyorum.
Nurten. Ablacığım. Necdet'le konuşmaya gidiyorum zaten. Bitti artık, ben gelmeyeceğim. Bekleme beni diyeceğim.
Neden vazgeçtin abla?
Nurten, Mahir o kadından ayrılmış. Evlilik falan yok yani ortada.
Nereden biliyorsun abla? Nasıl bu kadar eminsin?
Bugün bizatihi Hakim Hanım'ın kendisinden öğrendim. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mahir'i falan sevdiği yok onun. O kadar hastaneye gelmiş, yanına bile uğramadan çekti gitti. Bir ömür de sürse beklerim artık onu Nurten. En azından bir umudum var.
İnşallah abla. Bu ne?
Bir emanetti. Geri götüreceğim. Ben bir saate gelirim. Sen beni bekle, tamam mı? Şu kapıyı açar mısın?
Tamam abla.
Hadi canım, güle güle.
Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et.
Başladığın işi bitir Necdet. Ayten Hanım, sizin burada ne işiniz var?
Ben Necdet Bey'i bekliyorum da bir şey görüşecektim. Ama hala gelmedi kendisi.
Beraber bekleyelim öyleyse.
Demek vazgeçtiniz. Yazık. Siz sahnelere yakışacak bir kadınsınız oysa. Kabiliyetiniz su götürmez. Ah. Düşünsenize. Böyle sahnedesiniz. Herkes size bakıyor. Kadınlar kıskançlıkla ve hasetle, erkeklerse arzuyla.
Ben artık kalksam iyi olacak.
Ben daha sohbetimiz bitti demedim.
Bırakır mısınız rica ederim.
Mahir'e de böyle itiraz ediyor musun? Nesini seviyorsun Mahir'in? Hı? Nesini beğeniyorsun?